Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Survival'ın birinci bölümünden devam edeceğiz. Bugünkü bölümde evimizi döşeyeceğiz, büyüteceğiz. Evimi düzelteceğim. Aha inek gördüm. Envanterde aha meşe ağacı tahtası var. Tamam, bu işimi görür. Şimdi arkadaşlar bir kürek yapmam. Yapmam. O neymiş? Tam miktarında çubuk. Tamam. Burayı kazıdım. Acaba bu evin şekli nasıl bir şeymiş be? Evin sağ solu belli değil. Her an her yerden bir şey çıkabilir. Ben bu kumlardan ev yaparım. Şimdi kaz şunu da. Hadi koçum. Yaparsın. Şimdi kapıyı kırmak istemiyorum. Şu an akşam. Ama görünürde zombi yok. Boş ver, kırma kırma. Allah beni ne etsin. Kır abi kır. Kaz abi kaz. Kes abi kes olacaktı. Bugün yanımda Emre yok. Öbür bölümde adımı söylemeyi unutmuş olabilirim. Adım Gürkan. Kendimize takma isimler takmayı düşünüyorduk. Sonra vazgeçtik. Şimdi game mode'dan neydi? Yatak alıp şuraya koysam ne dersiniz? Şimdi şuradan genişleteceğim. Aa dur, sandığımı koyacağım.
He. Boşalt her şeyi. Hatta neden boşaltıyorum ki? Bir kılıç yapar çıkarım. Şimdi arkadaşlar ölürsem ben burayı nasıl tekrar bulacağım? O yüzden ölmemem lazım. Sonra başka ne diyor? Böyle böyle çapa. Ay nereye giriyorum? Bu da bitmiş. Boş ver, boş ver. Odun az kalmış. Kazma şurada kalsın. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Bir şöyle. Şuradan da şunları yerleştir. Hatta şunlar bende kalacak. Sabah da oluyor zaten zombi mombi. Gel. Tamam. Bu kadar yetmez ki. Şurayı şöyle düzelteceğim. Şimdi bunlar altta ne yapıyor? Altta parti var kardeş. Neyse. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Evi düzelttikten sonra devam edeceğim. Arkadaşlar videoyu durdurduktan sonra evi genişlettim. Şöyle bir şey oldu. Sen bir şuradan gel. Şöyle. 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 İki şöyle.
İçindeki her şeyi aldık. Sandığı şimdi şöyle yerleştir. Tekrar koy. Ay yanlışlıkla kapattım. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle gel. Birazdan madenciliğe gideceğiz. Fırın yapacağız. Bölümü bitireceğiz. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bir iki saniyelik bir ara gerekti. Şimdi kazmaya başlayalım. Şurası neymiş? Bildiğim şey. Kazıyoruz. Arkadaşlar burası sıkıcı gelebilir ama burası da ikinci bölüm. Videoyu durdursam mı? Hep dur. Oy! Arkadaşlar bu çakıl taşları hep düşüyor. Üzerinize gider, düşerse canınız gidebilir. Hani ben de tam bilmiyorum da genellikle gidiyor. Arkadaşlar o soruyu soruyorum. Geçen bölümde de sorduk. Sizi Emre'nin dilinden kurtarmak için söyledim. Soru şu. Bizi neden istemiyorsunuz? Bir tane videom vardı FIFA. Onu 22 kere izlemişler Allah'a şükür. Ve kim izlemişse teşekkür ederim. Arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın. Alttaki linkte de yazdım. 1.64'lük kazar artık bu ya. Neyse. Ya bula bula bir kemir bulamadık ya. Onun için içe doğru kazmam lazım. Aha. 60'da kırıldı. Neyse. Fırını yapayım, yemekleri ısıtayım. Videoyu bitireceğim de yemekleri neyle ısıtacağım? Isınılacak yemek var. Şimdi fırın da olacak.
Yemeği neyle ısıtabilirim? Şu küreyi yak. Ay nereye koyuyorum ya? Yandı. Ya arkadaşlar fazla parlak gözükmüyor olabilir de. Ona bir çareyi yakında bulurum. Hadi be, bir tutturamadım. Dur lan. Bunlar neden çıkmıyor? İnek. Gel lan buraya. Yok artık, burada ineğin sürüsü var. Uçarak geldi lan. Nerede lan bu? Oha kaç. Adamı her yerde bulurum lan ben. Şu level 2 olunca eve gideceğim. Aa ölmüş. Lan kaçma lan. XP 2 tamam. Abi bu kadar mı? Yok artık. Deri yakar mı? Yakmaz. Deri yanar mı? Yanar da belki. Bu çiğ inek eti, bu çiğ de inek eti. Bu da çiğ inek eti. Neyse arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitireyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizi izlemeyi unutmayın.